Aksaray'da ikinci aşk skandalı. Tanesi 1000 liralık bardakları, altın kaplama klozetleri 25 bin euroluk koltukları ve tahtı ile tartışma konusu olan saray, ikinci aşk skandalı ile çalkalanıyor. Cumhurbaşkanlığı sarayında danışmanın yaşadığı aşk skandalı büyüyor. Erdoğan'ın danışmanının sarayda ikinci bir sevgilisi daha olduğu ortaya çıktı. Gün yüzüne çıkan skandal üzerine Sümeyye Erdoğan, "Danışmanı babamdan uzak tutun" diye tepki gösterdi. İşte Beştepe'deki sarayı sarsan iddialar. 26 yaş küçük sevgili. Sözcü gazetesinin haberine göre danışman, kendisinden 26 yaş küçük sevgilisini önce başbakanlık kadrosuna aldırıp sonra kendi birimine kaydırdı. Danışman, sevgilisini kendi biriminde yönetici yapınca kriz patlak verdi. İkinci sevgili. Sarayda yaşanan aşk krizinin tartışması devam ederken ikinci sevgili ortaya çıktı. Aynı danışmanın, Cumhurbaşkanlığında, yardımcı personel olarak çalışan ikinci bir kadınla daha birlikte olduğu anlaşıldı. Babamdan uzak tutun. Arka arkaya patlak veren sevgili krizi Erdoğan ailesini kızdırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan'ın, babasıyla gezen danışman için, babamdan uzak tutun, şeklinde tepki gösterdiği iddia edildi. Ne olacak? Yaklaşık 5 yıldır Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çalışan danışman için, suyu ısındı, yorumları yapılıyor. Danışmanın bu göreve gelmesinde etkili olan kişinin de milletvekili adayı olması nedeniyle, koruma kalkanının olmadığı söyleniyor. İlk iddia Emine Hanım'a gitmişti. Geçen hafta ilk aşk skandalı basına yansımıştı. İddialar şöyleydi, neredeyse her gün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en yakınında olan bu danışmanın, kendisinden 26 yaş küçük sevgilisini Aksaray'a taşıması ve kendi biriminde en etkili pozisyona getirmesi sarayı karıştırmış. Konu Emine Hanım'ın kulağına kadar gitmiş. Bu konulardaki hassasiyeti ile tanınan Emine Hanım da iddialara çok sinirlenmiş. Daha önce evlilik dışı ilişkileri olan bakan ve milletvekillerinin devre dışı kalmasında katkısı olduğu dikkate alınınca, danışmanın koltuğunun da altından kayacağı konuşuluyormuş.